Zemzem'in Neşeli Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için oldukça pratik bir tarifle geldim. Arkadaşlar yorumlar kısmından pişmiş bir ürün nasıl ısıtılır hemen onun tarifini sizlere açıklıyorum. Böyle kısa bir video olsun istedim. Hazır pişmiş böreğim vardı. Ben bu kalıpta en alt airfryer'in en alt haznesine koyuyorum arkadaşlar. Ardından yüz doksan derecede on dakikaya e, sıcaklığını ayarlıyorum. Ve böreğim servise hazır. Dediğim gibi pişmiş bir börekti ve sorular çok geliyordu. O yüzden bu şekilde bir video çekmek istedim. Yavaş yavaş videomun sonuna geldim. Videomu buraya kadar izlediniz. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayınız. Varsa eğer sorularınız yorumlar kısmından yazın. Sizlerin bütün yorumlarına tek tek dönüyorum arkadaşlar. Bugünlük bir videomun sonuna geldim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.